Merhaba sevgili Boğa burcu arkadaşlarımız, abonelerimiz, efendim, dostlarımız, hoş geldiniz. Sevgili boğalar, bakalım size Eylül ayı ne gibi hediyelerle gelir? Eylül ayının ikramları sevgili boğalara neler getiriyormuş? Bir onlara bakalım sevgili boğalar. Evet, niyetimizi aldık. En sahicisinden, en güzelinden ve en gerçeğinden Boğa burcuna Eylül ayı nelerle geliyor, ne güzellikler ikram ediyormuş bir bakalım. Kafalar karışık, alternatifler arasında boğuluyorsunuz. O mudur, bu mudur, şu mudur? Ya ondadır ya şundadır, helvacının kızındadır. Kartı gibi bir şey oldu şimdi. Hadi bakalım. Kafalar karışık, bir sürü şık var. O şıklardan hangi birine acaba yürüsem diye düşünüyorsunuz. Yolumuz hangi yol? Bir sürü yol var, bir sürü adres var, bir sürü iş var. Hangisinden başlasam, ne yapsam? Hava sisli bulutlu, bakın. Bulutlar arasında, sisler arasında o seçeneklerin içinden çıkmak için birazcık uğraşacaksınız Eylül'de. Kafa karışıklığına dikkat. Netleşmek isteyeceksiniz. Siz de en çok istediğiniz şey nettir yani. Net olacak bir şeyler, değil mi? Eylül size biraz e, enerjiler kötü. Bazı insanlarla vuruşmak gibi bir durumunuz olabilir sevgili boğalar. Yani ya size vurulacak ya siz vuracaksınız birisine, fena halde çakacaksınız. Öyle anlaşılıyor. Sakin, sakin, sakin. Buyurun. Gördünüz mü? Önce kağıtları şu, sonra detaylara ineceğim yani gene. Bakalım neler varmış. Başka başka. Ay, şu güzelliğe bakın. Hepsini sildi, süpürdü gitti ya. Dedi. Haydi oradan dedi. Tamam mı? Huu, çok hoş. İkramın güzelliğine bakınız. Evet. Evet. Çok hoş. Tamam. Eylül'ün başı sıkıntılı arkadaşlar. Yalan yok. En sahicisinden dediğim için, yani en güzelinden dedim ama başta üç tane kağıtta sıkıntı var arkadaşlar. Şöyle.
Şu zaten anakarttı biliyorsunuz. Bundan açılışı yapmıştık. Kafa karışıklığı falan filan. Seçememe. Ne yapsam ne etsem. Şu mudur bu mudur, helvacının kızı mıdır? Bu hain vuruşlar. Hain hesaplar. Ya siz yapıyorsunuz. Bakın kendinizle yüzleşin arkadaşlar. Kendinizle samimi olun. Tamam mı? Kimi nasıl dürtüklediniz sevgili boğalar? Ne yaptınız da ne oldu? Ya da size ne yaptılar? Kime acaba canınız acayip sıkıldı? Gerilimli acayip bir durum var burada. Ondan sonra diyorsunuz ki şimdi de e, benim sütten ağzım yandı. Yoğurdu üfleyerek yiyeceğim. Kimseyle e, uğraşmayacağım. Kimseye bir şey yapmayacağım. Sonunda ben üzülüyorum. Ben helak oluyorum. Niye vurdum ki? Niye yaptım ki? Ya da niye iyilik yaptım ben buna? Nankör bilmem ne falan gibi bir şey. Böyle kendinizi hapse alıyorsunuz. Tamam mı? Hapis hayatı sanki böyle. Korunaklı bir yer buldum. Kafam gözüm sarılı. Tamam mı? Zırhımı kuşandım. O şeyler, değnekler sizin e, kalkanınız, şeyiniz yani. Anlatabildim mi? Öyle bir savunma durumuna geçme. Savunma durumuna. Yaptım ettim ama hani yaptım ya veya bana yapıldı ya. Ha, şimdi artık ı-ı, yaralıyım ben arkadaş. Hayvan terli. Ha, yani dokunmayın bana, hiçbir şey istemeyin. Tamam mı? Ama ve lakin, ama ve lakin o moddan sizi çıkaracak müthiş bir ikram geliyor. İlahi bir ikram bu. Bütün o yaraları, bereleri, bunları falan hepsini atlatabilecek bir ikram geliyor. Müthiş. Gökyüzünden zembille mi indin mübarek der gibi. Bakın. İşte böyle. Çok güzel. Üzülmece yok arkadaşlar. Enseyi karartmıyoruz. Her gecenin bir sabahı olduğu gibi ondan sonra karanlığın içinden geçip nasıl gündüze, güneşe kavuşuyoruz. Öyle işte. İkram geliyor. Hiç bizi üzüntüde bırakır mı ya? Bırakmaz. Öyle böyle bir ikram değildir bu. Müthiş bir ikramdır. Yukarıdan böyle zembille iniyor gibi olur. Çok güzel. Ve dolayısıyla Taşınıyorsunuz. Nasıl bir taşınma? Bakın şurada çalkantılı bir deniz var. İnişler, çıkışlar, hayat böyle yani yoruyor insanı tabii bu iniş çıkışlar, böyle zikzaklar. Şu dalgalı yerden çarşaf gibi bir yöne doğru alıp tasınızı, tarağınızı, bebenizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu, neyiniz varsa değeriniz, kedinizi, köpeğinizi, şununuzu, bununuzu alıp gidiyorsunuz sakin, güzel bir kıyıya doğru. Yani şunun opposite'ı. Tamam mı? Heh. Dingin. Böyle kafa karışıklığı falan da yok. Net. Ne istediğinizde bildiğiniz ve hangi kıyıya gitmeye karar verdiğinizde bir dönem olacak. Çok güzel. Başta biraz şey oldu ama happy end oldu. Değil mi? Hadi bakalım. Şimdi bir de Mesnevi'ye soralım. Sevgili Mesnevi'miz, Eylül ayında Boğa burcu arkadaşlarımıza, abonelerimize, dostlarımıza cevabın ne olur? Eylül ayı. Eylül ayı Boğa'ya ne dersin? Ha. Diyor ki ona buna sorma, kendin cevap ver. Şurada hani kafan karışıyordu ya. Ona buna sorarsan ya şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım, bunu mu bu? Sakin kalıyorsun. Kafayı sakinleştiriyorsun. Nefes çalışıyorsun. Nefes, diyafram nefesi. Ondan sonra kalbine soruyor. Kendine sor dediği gönül o. Hiç kimse sana yardım edemez yani. Herkesin kafa bir dünya. Onun için olur olmaz herkese sorma. Sonra böyle bir şey olabilir. Kendine sor diyor. İlk şeyin bu olacak. Tamam mı? Heh. Kendin cevap ver. Kendin cevap ver. Kimsenin cevabını bekleme boğa. Öptüm seni. Ve hepinizi. İyi bir Eylül ayı olsun. Sağlık, afiyetle. Her şey gönlünüzce olsun. Ve de lütfen abone olmayanlar olsunlar. Bir beğeni yaparlarsa çok iyi olur. Yorum da yaparlarsa öf harika olur.